Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.